İyi günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz iki basamaklı sayılarda hızlı çarpma metodu arkadaşlar. Biliyorsunuz neydi parolamız? Hızlı olan kazanır hocam. Bravo. Şimdi ipucu verilmiş bir tane. Bakın yetmiş altı çarpı seksen dört eşitmiş. yetmiş altı ile seksen dördü çarpıyorum ben arkadaşlar. Bakın ikisinin de ortak olduğu bir tam sayıya ulaşmaya çalışın. Yani seksen. Çünkü yetmiş altı ile seksen dört arasında seksen var ya. seksen ulaşırsak en azından sekiz ile sekizin çarpımı bildiğimiz için kısa yola ulaştırabilirsiniz. Bakın yetmiş altı ile seksen dörde bakıyorum şimdi. yetmiş altı seksenden kaç eksik arkadaşlar? dört eksik. seksen dört dört fazla. O yüzden ben dört fazlalığı alıyorum, yetmiş altıya ekliyorum. seksen oluyor. seksen çarpı seksen fakat fakatı var burada. Şimdi eksi dört ile artı dört olduğu için o ikisini çarpıyorum eksi on altı olarak. Arkadaşlar seksen ile sekseni çarpın artık sekiz kere sekiz altmış dört. iki tane sıfır koyun altı bin dört yüz. on altı çıkarttığınız zaman altı bin üç yüz seksen dört olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki. Şimdi geldik aşağıdaki soruların çözümüne. elli altı çarpı altmış dört eşittir A. seksen sekiz çarpı doksan iki eşittir B. otuz altı çarpı altmış dört eşittir C olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Acaba kaçtır? Arkadaşlar yine birlikte çözelim, birlikte yürüyelim. Sizler gerekirse durdurursunuz. Aa çözecek gibiyim derseniz de beklerim sizi. Çözersiniz, sonra yine benim videomu dinlersiniz. Peki beraber yürüyelim. Şimdi ipucundan faydalanacağım önce arkadaşlar. Önce ipucundan, yukarıda ipucu verdim ya, oradan faydalanacağım. Bakın elli altı ile altmış dördün çarpımını yaparken şöyle yapıyorum. A eşittir diyorum. Kalemi de alalım. A eşittir elli altı çarpı altmış dört. Artık nokta çarpı olduğunu bildiğiniz için direkt yürüyorum. Bakın bu altmıştan dört eksik. Bu altmıştan dört fazla. O zaman şöyle yazıyorum. Diyorum ki altmış çarpı altmış eksi on altı. Yani üç bin altı yüzden arkadaşlar on altıyı çıkaracaksınız. Buradan bakın ondan altı çıktı dört kaldı. dokuzdan bir çıktı sekiz kaldı. Burada kaldı beş. üç bin beş yüz seksen dört. Bu A'ya eşitmiş. Bakın ben burada tabii ki yazarak gösteriyorum ama şöyle elli altı ile altmış dört çarparken en yakın altmış. biri eksi dört, biri artı dört fazlalık olduğuna göre altmış ile altmışı çarpıyorum. üç bin altı yüz, on altı çıkartıyorum. üç bin beş yüz seksen dört. Peki B'ye gelelim şimdi. B'yi de şu alt tarafta yapalım. seksen sekiz çarpı doksan iki neye yakın? doksana yakın. O zaman seksen sekizde iki ekliyorum. doksan çarpı doksan olacak arkadaşlar. Fakat bu eksi iki, bu artı iki olacağı için eksi dört çıkaracağım. dokuz kere dokuz ne yapacak? seksen bir. iki sıfır koyun sekiz bin yüz eşittir. sekiz bin yüz eksi dört. Buradan da eşittir arkadaşlar. sekiz bin yüzden dört çıkartırsanız sekiz bin doksan altı. Bravo arkadaşlar. sekiz bin doksan altı. Tabii güzel yazalım.
Peki gelelim şimdi C'ye. C'de arkadaşlar yine otuz altı ile altmış dördü çarpmışlar. otuz altı ile altmış dört ne kadar eksik? elliye yakın ikisi de bakın. elliye yakın. O zaman otuz altı ile şöyle bunu geniş geniş yazalım. Şöyle otuz altı ile altmış dördü çarpıyorum. Bu arkadaşımız eksi on dört eksik elliden. Bu arkadaşımız da artı on dört eksik fazla elliden. Şimdi buradan devam edelim şimdi. O zaman elli çarpı elli yazacağım arkadaşlar. Eksi on dört çarpı on dört. on dört çarpı on dörtten buradan elli ile elli çarpı iki bin beş yüz eksi on dördün karesi yüz doksan altı. Çıkartalım beraberce yine. ondan altı çıktı dört kaldı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır kaldı. Burada kaldı dört. Bir tane aldık ya. dörtten bir çıktı üç. iki bin üç yüz dört gibi bir değere ulaştık. Peki bana ne soruyor burada? A artı B artı C toplamını soruyor. A artı B artı C toplamı. A'yı üç bin beş yüz seksen dört bulduk. Artı B'yi renkli kalemle yapalım. B'yi sekiz bin doksan altı bulduk. Artı C'yi de arkadaşlar iki bin üç yüz dört bulduk. Bakın artık bunları kısa yoldan tak tak tak. Beynimizi spor yaptırıyoruz devamlı. Bakalım son rakamlar altı, on, on dört. Elde var bir. sekiz, on yedi, bir de elde on sekiz. Elde var yine bir. beş, sıfır, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Artık elde yok. üç, on bir, on üç. on üç bin dokuz yüz seksen dört sonucuna ulaştık arkadaşlar. Harikayız. Peki hocam bu ipucuyu nasıl buldunuz veya nereden kaynaklandı? Zaten bütün bunu yapan bu tarz e, soruları çözen arkadaşlarımıza bakıyorsunuz, bu ipucunu kullanıyor. Ama nereden kaynaklandığını öğrenelim arkadaşlar. Çünkü sizler iyi birer matematikçisiniz. Bakın şöyle yapıyorum. Hatırlarsanız A kare eksi B kare ya da x kare eksi y karenin açılımı vardı. X eksi y çarpı x artı y. Biz buna ne, diye, ne diyor idik? iki kare farkı. iki kare farkı. Tamamen iki kare farkını kullanarak yapılan bir e, ispat şekli diyebilirsiniz. A'yı yapıyorum şimdi. Bakın elli altı ile altmış dört arasında ne var? altmış var. Biri dört fazla, biri dört eksik. O zaman altmış eksi dört ile altmış artı dördün çarpımı. Buradan arkadaşlar altmışı, altmışın karesi eksi dördün karesi. Şu formülden. Buradan gençler altmışın karesi üç bin altı yüz, üç bin altı yüzden on altıyı çıkartacaksınız. Yani şöyle yapalım. üç bin altı yüz eksi on altıdan üç bin dört çıktı burada. dokuzdan bir çıktı sekiz kaldı. Burada kaldı üç bin beş yüz seksen dört. Zaten böyleydi.
Peki B'ye gelelim şimdi. B'de de seksen sekiz ile doksan iki kaça yakın? doksana yakın. O zaman doksan eksi iki çarpı doksan artı iki yazabilirsiniz burada. Buradan da arkadaşlar doksanın karesi eksi dörtten sekiz bin yüzden sekiz bin doksan altıyı bulmuştuk zaten demin hatırlarsanız. Bu da tamam. En alttakinde bulalım C'yi. C'de otuz altı artı altmış dört. Yani otuz altı ile altmış dördü çarparken arkadaşlar elliye biraz daha yakın. O zaman elli eksi on dört, elli artı on dört olarak yazarsınız. ellinin karesi eksi on dördün karesinden. Buradan arkadaşlar ellinin karesi iki bin beş yüz eksi yüz doksan altı çıkacak. Burada arkadaşlar yukarıdan zaten bulmuştuk onu, hemen bakalım. Kopya çekelim. iki bin üç yüz dört olacak arkadaşlar. iki bin üç yüz dört idi. Peki A artı B artı C toplamı da şuraya yapalım. A artı B artı C toplamı da tekrardan toplamayalım hemen yukarıda neydi? on üç bin dokuz yüz seksen dört olarak bulmuştuk. Yani sonuç yine on üç bin dokuz yüz seksen dört olarak bulmuş olursunuz. Bakın bir formülü veya bir ispatı size gösterirken bir de onun nereden kaynaklandığını göstererek aklınızda veya kafanızda şekillendirmeye çalışıyorum. Böylece daha çok çalışacak beyniniz diye düşünüyorum. Bundan sonrakiyle projelerimiz arkadaşlar görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.